Herkese merhabalar, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün hep birlikte balık yiyelim diye düşündük ailecek. Yapmışken sizleri de çekmek istedim. Hemen şöyle balığımı sizlere göstermek istiyorum. Biz büyük balık sevdiğimiz için kişi başı bir adet büyük balık alıyoruz. Bugünkü balığımız da çupra. Gördüğünüz gibi aldığımız marketimiz sağ olsun güzelce temizledi. Bu şekilde de üzerlerine çizgi çizmişler içinin daha güzel pişmesi için. Ve birazcık üzerine tuz ekledim. Öncesinde güzelce yıkadım tabii ki. Sonrasında tuz ekledim ki tuzunu birazcık içine çeksin. Bu balığı pişirirken önemli bir püf noktası. Direkt balık pişerken tuz atarsanız ister istemez o yağla birlikte dışında kalacaktır. O yüzden içine çekmesi için hem iç katmanlarına hem de üstündeki o çizgi olan kısımdan ve kenarlarından her yerine gelecek şekilde azar azar tuz serperseniz çok güzel olur. Yine kızartmak için çok azıcık sıvı yağım var gördüğünüz gibi. Hem altını hem üstünü kızartmak için kullanacağım. Yine 1,5 tatlı kaşığı kadar tuzum var. Biliyorsunuz ki balık tuzu seviyor. Zaten üstünde kaldığı için ister istemez dökülüyor. O yüzden 1,5 tatlı kaşığı kullanmamız yeterlidir. Bu arada biz 4 kişi olduğumuz için 4 tane balığım var. Bilginiz olsun. Yine bulamak için mısır unum var. Evde illaki mısır ununuz olmayabilir. Normal un da kullanabilirsiniz. Evde mısır unu olduğu için balığa da daha çok yakıştığı için onu kullanmayı tercih ettim. Hemen ilk olarak balığımı tuzluyorum sizlerle birlikte. Şöyle hem o aradaki çizgiden hem de iç kısmına güzelce tuzumu gezdiriyorum. Şöyle elinizle parmaklarınızı da sürebilirsiniz üzerine. Sonrasında bu şekilde unuma buluyorum. Dediğim gibi ben bir yarım saat öncesinde zaten tuzladığım için çok da fazla tuzla şu anda bekletmiyorum. Öncesinde beklettim çünkü. Siz birazcık bekletip bu şekilde sonrasında öncesinde yine tuzlayıp unlayabilirsiniz. Unladığım balıklarımı da hemen kenarıya alacağım. Bütün balıklarımı aynı işlemi gerçekleştiriyorum ve pişirme aşamasında birlikte olacağız. Ocağımın altını açtım. Tavamın içerisine çok azıcık sıvı yağımdan gezdiriyorum. Çok fazla gezdirmiyorum hanımlar, bilginiz olsun. Çünkü zaten bu balıklar yağlı olduğu için kendi yağında birazdan bırakacağı için şöyle bir tavamın her yerine yağımın gelmesini sağlıyorum ve balıklarımı içerisine yerleştiriyorum. Kapağını da kapatacağım. Güzelce nar gibi kızarıncaya kadar pişireceğim. Sonrasında çevirme aşamasında yine birlikte olacağız.
Balıklarım yaklaşık bir 10 dakikadır bir tarafları pişiyordu. Gördüğünüz gibi bir tanesini çevirdim. Hemen diğerini de güzelce çeviriyorum. Gördüğünüz gibi nar gibi kızardı ve şu anda mutfağım müthiş balık kokuyor. Kokusu da gerçekten muhteşem. Ayrıca mutfağınızdan balık kokusunun çıkmasını istiyorsanız bir tane tencerenin içerisine kullanmış olduğunuz limonlar olur ya da direkt limon kabuğu olur ya da normal limonu dilimleyip sıcak suyla bir tencerenin içerisine koyarsanız o kaynarken aynı zamanda odanın havasını da değiştirecektir zaten direkt otomatik olarak. Yani balığın kokusundan dolayı evde balık pişirmek istemiyorsanız bu yöntemle balıktan sonra hem mutfağınızda hoş bir limon kokusu olur hem de balığın kokusunu tamamen kapatmış olursunuz. Aynı şeyi portakalla da yapabilirsiniz. Biliyorsunuz artık kış geliyor. Portakal da yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı artık. Balık yanında sonrasında onu kaynatarak hem de portakal çiçeği gibi mutfağınızı kokmasını sağlayabilirsiniz. Yine diğer tarafı da piştikten sonra aynı bu şekilde kızaracak. Sonrasında servis tabağıma alacağım. Artık hızlı bir şekilde balıklarımın pişmesini sabırsızlıkla bekliyorum ve sunum haliyle karşınızda olacağım. Balığım gördüğünüz gibi nar gibi kızardı. Yanında yeşil soğan, tere, roka, mor soğan ile servis yapmak istedim. Siz dilediğiniz şekilde servis yapabilirsiniz ama gerçekten tere ve roka özellikle balığın yanına gerçekten çok yakışıyor. İnşallah videom sizin için yararlı olmuştur. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zili de açmayı unutmayın. Herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.